Hepinize yepyeni efsane bir videodan merhaba arkadaşlar. Bu arada kameramızı yeniledik. Ekranımızı yeniledik. Yani güzel bir şeyler yaptık. Şimdi arkadaşlar üzerimizde gördüğünüz gibi iki yüz otuz altı K var. Bunu bankaya bırakalım. Şimdi ekran çift ekran şey yapınca şuradan dönüşler sıkıntı olacak. <laughs> Pek dönemeyeceğiz. iki yüz otuz altı K'yı bankaya bırakacağız. Ondan sonra arkadaşlar e, B D V'miz var. B D V'ye gireceğiz. B D V'den sonra böyle farmlayacak bir yer bulalım. Yine bir saat falan e, Grell döneriz diye düşünüyorum. iki yüz K'mızı bankaya bırakalım. otuz altı K ile devam ederiz. B D V'ye gireceğim. B D V'den sizlere de görüntü alırım. Bakalım B D V nasıl geçecek. B D V'de görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar hepinize. Şu anda geldik. Ama biz kazandık. on yedi saniye. Bari altarı götürseydik ya. Altara da vuramıyoruz. Şimdi gidelim farm slotu arayalım. Evet arkadaşlar, Maradona geldik. Maradon'da şöyle yapacağız. Görevleri yaptık zaten büyük ihtimal diye biliyorum. Şuraya tıklayacağız. Confirm diyeceğiz. Auto loot alacağız. Alalım, petimizi de çıkartalım. Yani pet kırma görevi de olsun mu? Yani arkadaşlar pet kırma olarak da yapabiliriz bunu. Bu arada Kick'te de yayındayız. Bağlantı linkini aşağıya koyuyorum. Oradan da bizi e, takip edebilirsiniz. Bir arkadaşla konuştum. Bana bunu söyledi. Değişmiş olabilir diyordu. Bakalım deneyelim dediğini. S N G koy diyor. Geldik. Ticket aldık. Koyduk. Büyük ihtimal bu olacak. Confirm dedik. Ve değiştiğini şu an ben de yeni öğreniyorum. Yani bu arkadaş biliyor. Aynen öyle oldu. Başkan sağ olasın. Yani böyle bir şey yok. Ben de bunu yeni öğreniyorum. Bir saattir bununla uğraşıyoruz. Yani yeni pet kırdırma değişmiş, bilginiz olsun. Ben de bayağı bir uğraştım. Çünkü peti orada kırdırıyorsun. Buraya geliyorsun. Buradan şeyler alıyorsun. Çok saçma olmuş ya. Bence hiç güzel olmamış. Sizce arkadaşlar bunları yorumlarda belirtin. Buradayken kırdırıyorduk. Ne güzel, bundan bankada vardı. Biz niye alıyoruz ki? Lütfen sonra geçelim. Şey görevini alalım. Master görevini alalım. Yani buradan master şeyleri ucuz değil. Pahalı. beş yüz K az değil. Yani master'ını açalım. Üzerimizde dursun o ya da biraz daha mı level kasalım? Hem de şeyde almışken Genya alabiliyoruz mu? Şuradan bir bakalım hele. Genya alabiliyorsak Genya de alalım. yüz kırk dokuz istiyor, yüz kırk yedi var. Oldu, kapat. Demiyorum. elli kesmeye devam edeceğiz. Genya'yı alırız üç beş günü. Bu bir iki boost düşerse de yapacak bir şey yok. Buraya niye geldim? Ben pet çıkarmaya alacağız. Şimdi ben gidip slota bakayım. Slotta görüşürüz. Evet arkadaşlar, geçenki slota geldik. Şu anda boş gördüğünüz gibi orada da artık hile mi gerçek mi onu ben bilemeyeceğim. Hile ise de kendi bilir arkadaşlar. Şöyle bir buff'ımızı atalım. S C'mizi, kağıtlarımızı basalım. Gördüğünüz gibi kestik. Pet ayarımızı da şöyle yapalım. Option, looting beş K'da her şeyi topluyor. Güzel. Malisledik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a
Sadece bana değil herkese verdi gibime geliyor. Biliyorsunuz yüz K'lık malzemeleri bankaya koyuyoruz. Premium'la satacağız. Sonra gidelim şuradan bir daha pet çıkarma alalım. Şunu da basabiliyoruz mu? Sağa dönüşler sıkıntı, baksana yan ekrana geçiyor ikinci ekrandan. Akşam yatarken pazar kuralım. Kullanırız ya. Bundan var. Bir tane bundan alalım. Bir tane bundan alalım. Başka da bir şey yok. Çok satılacak şey var burada ya. Şuradan ben slota gidiyorum. Slotta görüşürüz. Lardor kağıdı lazımdı. Lardor kestim. Kaybettiğimiz X P alalım. seksen kaçtan düştük ya. Bari Özgür Bahbab'ında bir buz bırak da bir busumuz olsun. Bu arada arkadaşlar sizin de bu seviyeme göre farmlamak istediğiniz yerler varsa onları yazın, onları da farmlayalım. Abone olup like atmayı da unutmayın. Güzel bir seri başlattık. Umarım karakterimizi güzel bir yerlere getiririz. Güzel seviyelere geliriz. Ailemiz de bu arada sizler de abone olaraktan ailemizi büyütürseniz çok sevinirim. Ben farma geri geçiyorum. kırk üçtü. Yani tekrardan kırk beş ya da elli geçe falan kapatırız. Arada D C yedik, geri geldik falan. Onlarla açı kapatırız. Ben farm atarken sizler de abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu hızlandırıyorum.
Şükürler olsun. Nice uzun boostlara diyoruz. Farm'a devam. Bir kırk dakikada bir boost daha alırsak güzel olur yani. Çünkü çift slot dönüyoruz. Büyük ihtimal karakteri de gidip altmış iki seviye yapacağım. Sebebi de şu. Skill'lerden bir tane daha ruin var. Onu açmam lazım. O da güçlü vuruyor. Çünkü böyle biraz ezik kalıyoruz. Bir de C V olayını çözmemiz lazım ya. Yedek C V için char mı getirsek, ne yapsak? Yani C V için bir de karakter açayım ben. Onu kullanalım ya. Mesela ben farm atmaya devam edeyim. Bugün böyle olsun. Yarın laptopu şu yan tarafa kurarım. Çift char farm atarız burada. C V için okçu kasacağız. İlerleyen günlerde lazım olur arkadaşlar. Ben hızlandırıyorum. Dakika sonra bir boost'tan daha görüşürüz inşallah.
Bu arada YouTube tekrardan sizlerden merhaba. Şunu on K'dan satarız ya. Görevi bitirdik. Şöyle üstümüzde R P R'sini de yaptık. bir M burada de ee, üç yüz yetmiş K'da nakit. bir M üç yüz yetmiş K ortalama bir saate yakın. Güzel, bir saatte üç yüz yetmiş K. bir M üç yüz yetmiş K. üç yüzü koyalım şuraya. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere. Ben Estant'a gidiyorum. Ee, yayından bir kişi geldi. üç dört görevimizi yapıp iki üç level aldırmaya çalışacak bizi. iki üç levele ihtiyacımız var. Level kasmaya gidiyorum. Görüşürüz. Abone olup like atmayı da unutmayın.